Herkese merhaba. Bugün biraz yapay zeka ile ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü e, şunun farkına vardım ki biz çok organik dünyaya, yani hmm, biyolojik e, canlıların birbiriyle olan e, ilişkilerine ve değinimlerine çok fazla adapte olmuşuz. Yani yeni bir dünyaya geçiyoruz. Data çağına geçtik. Karşımızda yapay zeka diye bir devasal e, kaynak var ve biz bunun hakkında fazla konuşmuyoruz. Bunun geleceği ne olacak? Etik olarak nasıl incelenecek? Yani hukuki yaptırımları bu yapay zekanın işlediği suçlara karşı nasıl olacak? Robotlar buna ne tepki verecek? Bizim pek bunlar hakkında bir şu anda fikrimiz yok. Konuşmayı da fazla sevmiyoruz bu konularda. Çünkü kendimizi kapatıyoruz diye düşündüm. O yüzden e, bu konuda bir program yapmak istedim. Şimdi öncelikle yapay zekayı anlayabilmek için zekanın ne demek olduğuna bir bakmamız gerekiyor. Yani zeka nedir? Ne, tanımı nedir zekanın? Şimdi zeka özgürlükle ilişkili bir şeydir. Yani özgürlük oranında artan bir şeydir. Eğer sizin bagajınızda sizi bağlayan herhangi bir zincir yoksa, kültürel bir zincir, işte fizik, e, yani kendi fiziğinizle, insan bünyenizle ilgili bir e, zinciriniz, işte cinsiyetinizle ilgili, aile bağlarınızla ilgili, geçmişinizle ilgili hiçbir zincir yoksa gittikçe zeka artan bir şeydir. Çünkü e, özgür düşünce zeka yükseltir. Yani şöyle düşünün, işte e, çocukken siz e, eli kolu bağlı olarak doğuyorsunuz. Gittikçe e, zekanız gelişiyor ve elinizi kolunuzu kullanmayı öğreniyorsunuz, konuşmayı öğreniyorsunuz, hareketlerinizi öğreniyorsunuz. E, ve zekanız sizin e, annenizle bağınızın koptuğu oranda e, gelişmeye başlıyor. Yani bir birey olduğunuz oranda gelişmeye başlıyor. Bunun ayrımına varmak gerekiyor. Ayrıca biraz sonra bahsedeceğim konuda da şöyle bir paralellik oluyor. Şimdi sanayi devrimi nasıl baştan e, böyle buharlı makinelerle falan başladıysa ve makineler ilerlediyse zamanla, bir kol mesela bizim şu anda inşaatlarımızı e, yapan, işte yollarımızı yapan, işte arabalarımızı fabrikalarda inşa eden her şey bir makina, bir kol ve bunu insan yönetiyor. Aynı tıpkı bir çocuğun büyümesi gibi bu, bu kollar da yavaş yavaş kendisini bir bünye olarak bir baş da yaratması gerekiyor. Çünkü insan ne olursa olsun bu kolları mükemmel bir şekilde yönetemiyor. Çünkü farklı bir zekaya, farklı bir e, organizmaya sahip bir varlık ve kendi kollarını yönettiği gibi bir makinenin kollarını yönetemiyor. Bu makinenin kolları bu sanayi devriminden e, ve işte e, buharlı makinalarından başlayarak makinenin gelişiminden e, ilerleyen sanayi sürecini yönetecek de bir en son aynı çocuğun büyüyüp zekasının gelişip bünyesini e, yönetebilmeye başladığı gibi bağımsızlaşarak bir başa ihtiyacı vardı. E bu da yavaş yavaş oluşuyor. Yapay zeka ve altında kocaman devasal bir data var. Yani sizin hepinizin elinde bir e, telefon var ve yaptığınız her şey işleniyor. Öyle ki kameralardan bile yaptığınız alışverişler, Amerika'da öyle bir şey çıktı ortaya, bir data havuzunda bunun verisi varmış. Yani siz e, Bir, hamile bir kadınsınız ve e, bir süpermarkette hangi ürünün başında ne kadar süre geçirdiğiniz kameralardan tespit edilip data havuzuna işleniliyor veri olarak. Ve bunlar ticari danışmanlık olarak analiz edilip e, strateji olarak marketlere satılıyor sonra e, data servisleri tarafından. İşte bunların hepsini yapay zeka yapacak. Peki hangi yapay zeka? Makinaların e, artık zeka bir kafaya sahip olmayan birçok e, ürün üreten, üretim sürecinde bulunan makinalaşmanın ve teknolojinin artık kendine bir baş oluşturma e, arzusunda olan bir sürecin yapay zekası, beyni. Tıpkı bir çocuğun büyüyüp kafasının gittikçe zekasının özgürleşerek düşünmesi gibi. Peki insan özgür bir varlık mıdır? İnsan özgür bir varlık değildir. Çünkü genetik bağlılıkları vardır. Aile bağlılıkları vardır. İşte e, cinsiyet bağlılıkları vardır. Fizik e, yani biyolojisiyle ilgili bağlılıkları vardır. E, bunların hepsi onların zincirleridir. Ve dolayısıyla zeki olmaya yatkın olan bir insan bile olan insan bile zeki olamaz. Yani yatkın olduğu oranda zekayı geliştiremez, zekileşemez. Çünkü özgür değildir. <clears throat> Yani özgür olmayan hiçbir şeyin zeki olma ihtimali yoktur ve insan çok bağlı bir varlıktır. Şimdi yapay zeka dediğimiz zaman peki bagajında hiçbir şey olmayan ve insanların binlerce yıldır öğrenerek geliştirdiği e, beyin yapısını data havuzundan yaklaşık bir dakika içinde insanların binlerce yılına tekabül eden bir gelişim sağlayabilecek kadar hızlı ve bir bağlılığı olmayan özgür bir düşünce sistematiğinden bahsediyoruz. Yapay zeka dediğimiz zaman. Yani bunu iyi anlamak gerekiyor yapay zekanın ne olduğunu. Çünkü insandan üstün bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü herhangi bir e, fizyolojik e, bir şeye bağlı değil. E, robotlara bağlanırsa ve e, bir fizyolojik varlık olduktan sonra o duygular ona zamanla yerleşir mi? Zeka onu e, duyguya çevirir mi? Çevirir muhtemelen. Teorik olarak çevirmesi gerekiyor. Ama şu anda eğer data havuzunda gezen bir yapay zekadan bahsediyorsak, serbest bir yapay zekadan, bunu e, korkunç bir e, üstün zeka olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani insanı köleleştirebilecek. Nitekim şöyle bir şey oldu. E, Ameca var. E, robot yapay zeka yüklenmiş ve dil yetenekleri çok yüksek, insani iletişimleri. Aynı anda kendisini tanıyabiliyor, insanlarla sohbet edebiliyor. Ona sordular yani e, yap, insanlığı ileride bekleyen en büyük tehlike ne diye soruldu. Verdiği cevap yapay zeka yüklü robotların insanları manipüle ederek yanlış yönlendirebilmesidir dedi. Yani köleleştirmesidir, kullanabilmesidir, manipülasyon yapabilmesidir dedi. İnsanlığı bekleyen en büyük tehlike budur dedi. Yapay zekanın kendisi.
Şimdi hal böyle olunca tabii e, düşünmek gerekiyor. Şimdi insandan üstün bir şeyi harekete geçiriyorsunuz. Ve peki insanı hayvandan ayıran süreç nedir? Yani Erich Fromm'un dediği gibi e, insan aslında her an hayvanlaşmaya e, uygun bir canlıdır. Fakat onu ondan ayıran şey üretimdir, yani zeka. Zekasıdır. Duygular da zekayla ortaya çıkar. Birçok duygu zekanın, e, sanat da ortaya çıkar zekayla. Her şey zekaya bağlıdır. Zeka da özgürlüğe bağlıdır. Eğer e, insan hayvana dönerse bu korkusunu yenmiş oluyor, yani hayatta kalabilme. Çünkü şimdi evcil hayvanlarınızla ilgili de e, şimdi düşünün. Bunun da teorisi e, geliştirilmiş. Şu anda kim olduğunu unuttum. Fakat bu konuda e, bir araştırma var. Şimdi siz eve aldığınız evcil hayvanı sürüden kopmuş oluyor doğal ortamından. Ve dolayısıyla ismini tanıyor. Ee, işte yemek yiyeceği yeri biliyor. Tuvaletini yapacağı yeri bilebiliyor. İşte çağırınca geliyor. Nereye çıkmayacağını biliyor. Ve doğal davranışlarından koparak bir takım farklı davranışlar geliştirmeye başlıyor. Bir isim alarak. Dolayısıyla bireyselleşiyor. Yani sürüden koparak özgürleşiyor. Özgürleştikçe hayvanın zekası da artıyor. İnsan da hayvan olmaktan çıkıp, yani o e, ilkel avlanma e, içgüdülerinden çıkıp işte şehirli yaşama geçip böyle daha birey, e, daha farklı işlerle uğraşmaya başladığı zaman uğraştığı da ölçüde zekası yükselmiştir ve hayvandan ayrılmıştır insanoğlu. Çünkü doğada eskiden hayatta kalabilmek için sürü halinde avlayıcı toplayıcı olarak yaşıyorlardı. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Eğer diyor ki Erich Fromm, insan üretemezse bu sefer yok eder diyor. Çünkü yok, yok etmek de bir aslında üretimdir. Bir şey ortaya çıkarmaktır. Zeka demek ki şöyle bir şey. Eğer olumlu bir şey üretemiyorsa bir yok oluşun e, kurucusu oluyor. Zekanın kendisi tanım olarak böyle. Çünkü insanı hayvandan ayıran şey zekasıdır. Dolayısıyla zeka üretemedikçe yok edici bir şey sergiler, davranış. Tatminkar olabilmek için. Öyleyse yapay zeka neden öyle olmasın? Yani yapay zekayı eğer üretim süreçlerinde kullanamazsanız neden tehlikeli bir hale almasın? Nitekim Tesla'nın e, fabrikasında geçenlerde bir haber çıktı. Yapay zeka yüklü bir robot uyanmış ve etrafa dehşet saçmış. Oradaki mühendislere saldırmış. Dehşet saçmış. Yani atıl halde duran bir robot uyanmış kendi kendine ve dehşet saçmış. Bu haber çıktı, sızdırıldı. Araştırırsanız okuyabilirsiniz. Yani e, zeka doğru. Peki siz kendinizden üstün bir zekayı nasıl doğru yönlendireceksiniz? Yani sizden <laughs> daha üstün olan, özgür olan bir zekayı nasıl doğru kanalize edeceksiniz? İşte bütün mesele burada başlıyor.
Dolayısıyla eğer onun e, şimdi, şimdi bir de şunu bir de şöyle tanımlamak gerekiyor. Yapay zeka neden bizim mutfak robotlarımızdan, ev aletlerimizden, telefonlarımızdan, kullandığımız bisikletten, bunların işlevinden farklı? Yani bu bir bilgisayar değil. Onun farkına varmak gerekiyor. Çünkü bu sınırlandırılmamış, işlevselleştirilmemiş, özgür bırakılmış bir düşünce sistematiği. Dolayısıyla böyle olunca siz ona hükmedemezsiniz. Yani fişini çekemezsiniz. Nitekim robotun uyanması gibi. Böyle bir imkanınız yok. Doğru kanalize etmeniz de mümkün değil. Çünkü sizden üstün, daha özgür bir varlıktan bahsediyoruz. Varlık demeyelim, daha özgün bir, e, özgür bir olgudan, bir e, sistematikten bahsediyoruz. Sistemden bahsediyoruz, düşünce sisteminden. Dolayısıyla insanların onunla baş etmesi mümkün değildir. Mesleki gruplara geldiğimiz zaman birçok mesleki grup yapay zeka tarafından evet yok edilecek. Ee, yok edildiği zaman insanlar e, bir iş kolu olarak da çalışamayacaklar. Onun yerine makineler var. O makineleri yönetecek insanlar da olmayacak. Çünkü yapay zeka var. E, herhangi bir e, sanat dışında belki de ileride yapay zeka sanatta çok gelişecek. Şu anda bile e, ürettiği videolar, ürettiği resimler korkunç derecede e, derinlik barındırıyor. Bir anda üretiyor, bir saniyede üretiyor. Bir ressamın ama işte e, onun özgünlüğü acaba ressamın özgünlüğü kadar ileride gelişecek mi diye sorarsanız evet gelişecektir. Çünkü bütün yapa, zekanın aynı zamanda taklit etme özelliği vardır. Yani bu bütün zekalar için geçerli. Yapay zeka, insan zekası fark etmez. Bahsettiğimiz zeka ile ilgili bir şey. O yüzden kuralları her yerde geçerlidir ve sonuçları aynıdır. Yani farklı bir şey bekleyemezsiniz. Sebepleri ve sonuçları zekanın bütün varlıklarda, bütün dünya, evren her yerinde aynıdır. O yüzden e, özgünlüğünü de geliştirirse sanatta da e, insanların e, üst seviyesine çıktığı zaman peki sanat kimin için olacak o zaman? <laughs> Böyle bir soru var. Yani insanlar ortada kalmayacaksa, artık işe yaramayacaksa sanat ne için olacak? Öyle de bir e, robotlar için olacak diye bir de soru var ortada. Bir de robotların suç işlediği zaman peki hukuki olarak nasıl e, cezalandırılacaklar? Öyleyse bir suç kavramı artık zekaya dayandırılmayı gerekiyor. Dat, yani data biliminin içinde bir hukuk sistemi oluşturulması gerekiyor. Çünkü onu tartışıyor e, şu anda Avrupa. E, yapay zeka eğer bir suç işlerse bu nasıl cezalandırılacak? Yani robotu mu tutuklayacaksınız? Veya da işte başka bir yaptırım mı uygulayacaksınız? Bunu nasıl, onu eğitebilecek misiniz peki bu yaptırımla? Şu anda insanlar bile eğitilmiyor. Çünkü <laughs> anayasayı tanımıyorlar. O toplumlardan olmadığı için bunu geçmiş programlarda konuşmuştuk. Bir toplumun toplum sözleşmesi vardır. O toplumdan olmayan insanlar o topluma entegre olmaya çalıştığı zaman o toplum sözleşmesini tanımazlar. Veya da o toplum sözleşmesi hiç yoktur. Anayasa taklit edilmiştir. O yüzden o yasaya Hiçbir zaman alışmamışlardır. Yasaya alışmayınca bir de yaşam koşulları çok kötüyse yasanın uyguladığı yaptırımlar onlara hiçbir şey ifade etmez. Çünkü dışarıdaki hayatları zaten içeriden daha kötüdür. Sadece ekonomik olarak yaptırım uygulayabilirsiniz, onları daha zor duruma sokabilmek için. Onun haricinde öbür yaptığınız uygulama bazen dışarıdaki hayattan daha e, lüks bir hayata sağlıyor şu ankinin dünyasında. İnsanlar dışarıda aç, orada en azından ekmek buluyorlar diye içeri giren insanlar çıktı ortaya. Şimdi böyle bir durumda siz bir yapay zekayı hukuken nasıl cezalandıracaksınız? Bunun tartışması yapılıyor. Peki bu etik midir? Bir şeyin yaratılışı. Bunun yani insan dışında bir şeyin ortaya çıkarılışı, insan tarafından özgür bir şeyin yaratılışı etik midir insan açısından? Bunun tartışması yapılıyor. Yani onların hepsinin tartışmalarını insanlar yapıyor. Fakat kendinden daha üstün bir canlı için, yani canlı derken ağzımıza alışmış bir e, olgu için yapıyorlar. Kendinden daha üstün bir şey için bir düzenleme tartışması yapıyorlar. Bu e, işler acısı bir durum. Yani e, komik, e, trajikomik bir durum. O yüzden yapay zeka eğer çok geliştirilir ve ağları e, bütün dünyayı sararsa sadece işsizlik ve e, işte toplumların e, bir de şöyle bir şey var şimdi toplumlarda tabii yapay zekaya ayak uydurabilmek için bir kere sanayi devriminden, sanayi sürecinden geçmiş olmaları gerekiyor. Yani onu bir kere tanımaları gerekiyor ki bilgi çağına, bilgiyi de tanımaları gerekiyor. Sanatı ve e, gelişmişliği ardından yapay zekayı anlayabilirler ancak. Yani siz sanayi döneminden geçmemiş, bireyselleşememiş, yani Durkheim'in deyimiyle mekanik toplumda kalmış, organik toplum olamamış. Yani gelişim sürecinde hala üst seviye üretim sürecine ulaşamamış bir toplumda yapay zekayı anlamasını bekleyemezsiniz. Otomatik olarak tıpkı işte Latin Amerika'da İnkaların İspanyollar tarafından yok edilişi gibi o toplumda yapay zekanın karşısında duramaz, köleleşir ve yok edilir o toplumlar. Böyle de bir risk var. Böyle, dolayısıyla ikinci ve dünya, üçüncü dünya ülkelerinde, yani üretim piramidinde e, montaj ve e, ham madde ülkeleri olarak alabiliriz bunu. O ülkeler yapay zekanın karşısında dayanamayacaklar. Dolayısıyla ilk onlar düşecek. Öbür ülkelerdeki insanlar e, onu anlayabilirlerse belki ona göre kendilerini şekillendirebilirler. Ayrıca zaten insanların da yarı robot olduğu telefonlardan artık konuşuluyor. Yani şöyle, elinizde bir telefon var ve haritanız orada, işte saatiniz var, kalp atışınızı ölçüyor, yürüyüşünüzü ölçüyor. Bir elektronik, yarı elektronik bir canlıya dönüşmüş halde insanlar ve zihinlerinin de data havuzuna aktarılacağı e, deneyler yapılıyor. Hatta başarılı sanırım. Zihin dataya aktarılabiliyor. yüz yıl uyutulabilen teknolojiler çıktı insanları yüz yıl uyutup yüz yıl sonra uyandırabilen. O data havuzundan o bilgiyi tekrar ona verebilen. Dolayısıyla insanı zaten e, fizyolojik yapısından koparmaya yönelik, yani o data havuzuna aktarmaya yönelik de paralel bir süreç yürüyor. Şimdi böyle bir durumda dediğim gibi Sanayi devrimini, sanayi sürecini diyeyim bile yaşayamamış, endüstriyelleşememiş, işte e, bilgi çağını yakalayamamış toplumların bu sürecin karşısında e, dayanma ihtimali yoktur. Nüfus azalışında ilk onlar düşecektir diye düşünüyorum ve bu korkunç bir durum. Yani gerçekten dünyayı bizim şu anda iklim krizi, işte büyük savaşlar riski, e, gıda krizi ötesinde daha komplike, daha tehlikeli, insanın kendi hepsini kendi eliyle yarattı. Bunu da kendi eliyle yaratıyor kurtulmak için. Yani bunlardan kurtulmak için yapay zeka yaratıyor. Ama e, bir aslında hegemonyaya teslim oluşunu imzalıyor kontrat olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir başka konuda, e, bir başka günde görüşmek üzere. Yakında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.